Galleria Ataköy Joker mağazası geçtiğimiz günlerde oldukça renkli olan marka reklam çekimine sahne oldu. Çocuk giyiminden oyuncağa, bebek araç gereçlerinden temalı ürünlere her şeyi bünyesinde barındıran Joker Baby, fonksiyonel ve tasarım ürünleriyle göz dolduruyor. Kalabalık bir ekip halinde Galleria Alışveriş Merkezi'ne gelen set çalışanları, çekim öncesi saatler süren hazırlıkların ardından çekimlere başladı. Yönetmenliğini Mehmet Kurtuluş'un yaptığı ve Anima Prodüksiyon tarafından çekilen reklam filmi esnasında Galleria Ataköy misafirlerinin de yoğun ilgisi renkli görüntülere sahne oldu. Uzun saatler süren çalışma sonucu ortaya çıkan Joker Baby reklam filmi televizyonda izleyicisiyle buluştu. Özellikle anneler tarafından fazlasıyla beğenildi.